Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Kazım Şahin'in oğlu Mehmet Mert Şahin, hayatını eski AK Parti Bolu Milletvekili Ali Ercoşkun'un kızı Beyzanur Ercoşkun'la birleştirdi. Çift salona çayda çıra eşliğinde giriş yaptı. Düğün törenine Milli Savunma Bakan Yardımcısı Şuay Alpay, AK Parti Elazığ Milletvekilleri, siyasi parti il temsilcileri, kamu kurum yöneticileri, STK temsilcileri ve çiftin aile yakınları katıldı. Düğünde Elazığlı sanatçı Emrah Güllü sahne aldı. Düğün töreni davetlilerin gece boyunca eğlencesiyle devam etti.
Kızlar misket yuvarlar, kızlar koca vermiyorlar. Bulamam bulamam hey.